Yasak değil dağların doruğunda kara 10 kala, en yüksek tepede serin bir yayla. Kayın ormanlarınca kızılımtırak, bir Ağustos ayının ikinci perşembesi, yaprakların ayasından donanmak. Yasak değil açınca narin çocuk kolunu bir çuha çiçeğinde, her dem bahar yıldızı, kurulu nabız hayat. Yasak değil hasatta buğday olmak, damın en yükseğinde güneşe vermek yüzü. Sonra kara kazanda odun ateşi üstü bulgur olup kaynamak. Yaşmaklı iki kadın, iki başta kol olup taştan bir değirmene, emeğini kararken ağızları dualı, kokusuyla ellerine bulaşmak. Yasak değil alçak sesle fısıldar gibi gelen sabahı karşılamak. Ayaklanıp her biri bir diğer canlı için dirimine pay katmak. Yasak değil göğsün içinde sızı, gözünden ansızın sağanak gibi boşalınca imgeler. Yasak değil soluğu har ateşli dizelerden başlamak. Örs sırtında parlayan çekiçlerin sesinden kaç kilidi açacak bir anahtarı yapmak. Yeni doğan buzağının burnunda körükteki demiri yarım hilal kutsamak. Kökü kalın saçaklı mısır püsküllerine balık dişli oraklarla sarılmak. Yasak değil, hayata yalın ayak yürüyerek gitmeyi dene. Toprağa basmanın bile bir duygusu var.